Sa chat naber inşallah iyisinizdir. İyi olmanıza en yakın zamanda iyi olma diye naber. Evet, bugün sizlerle birlikte saat gece neredeyse on iki buçuk. Umarım gözüküyordur. Yanımda Mahmut var. Bugün Five Nights at Freddy's'i biri bitiriyoruz. Ve arkadaşlar şu an etraf zifiri karanlık. Sadece tripodumun ışığı var. Ondan net gözüküyorumdur.
Bir de klavyenin ışığı ve bunun ışığı.
Al onu da kısayım. Al. Evet. Şimdi
Kapat kamerayı, kapat kamerayı.
Chica ilerledi. Onu gördüm. Muteledik. Ses yakınımdan geldi demek ki burada ha. Diğeri de burada, okey. Foxy çıktı mı? Hayır.
Abi sadece vantilatörden bile jeneratör gidiyor ya. O yüzden kötü o.
O çok sinir bozucu ya. Ventilatöre ışığa ne gerek var orada?
Ama oyun seviyelerine göre e, vantilatör açık olunca senin akıl sağlığını yerine falan getiriyormuş da ne alaka yani yani. Ben öyle biliyorum.
Vantilatör akıl sağlığı. Hmm.
İşte beyninizi şey yapmaya falan işte.
O zaman şimdi bir o zaman bir akıl hastasına bin tane vantilatör versek.
Sakinleştiriyormuş, ferahlattırıyormuş.
Bas git. Güzel, Foxy uyuyor. Allah uykusundan uyandırmasın.
Amin. Gider şimdi.
Nasıl açayım? Ha, gitti.
Tamam. Bak Bonnie akıllı ama Chica yürü git.
Chica da gitti. Bu buradan gitti an kapıyı kapamam gerekiyor. Ben bunu çözdüm geçenki videoda. O an gitti geldi bana jumpscare attı.
Yanıyordu, söndü söndü. Vallahi söndü, vallahi söndü, vallahi söndü, vallahi söndü. Tamam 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 tamam. Ee, geliyor. Ananı
Şey yap Freddy, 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 Freddy.
Bonnie nerede? Bonnie'yi göremiyorum.
Bonnie
Bu gece geçeceğim lan ben. Şu an Freddy o gözükmediği için çok kötü. Şu an çektiğim en sessiz video olabilir bu ha. Hadi saat beş ol artık.
sağa git, sağa sağa sağa.
Adamlar yürüyor ama nerede yürüdükleri belli değil. Süreden gittik. Yok. Yok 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 yok.
Saat beş, şarjım beş. Yeter mi be acaba? Yetmedi gibi.
Arkadaşlar git yetmedi.
Olmadı. Başaramadık abi.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın ama?
Bari şarkı söyle şöyle. Dın dın.
Hadi hadi hadi. Maviş. Maviş hadi Maviş. Hadi mister Maviş. Hadi Maviş. Hadi Maviş dur Maviş dur. Sıçtık be. Hmm.
Devam ki.
Ya iyi.
Şimdi geçen gece Foxy kendini göstermedi. İnşallah bu gece de göstermez. Çünkü Foxy, geçen videoda söyledim.
Foxy çok zorlar.
Foxy'yi severiz ama yaptığı adamlık değildir.
Zaten beşinci geceye doksan dokuz şarjla başladık, fark ettin mi?
E, çok hızlı bitiyor da baksana bak. Bekle dur. Evet, Freddy de uyanmış. Freddy'nin gözlerini gördüm az önce.
Freddy gözleri çok güzel.
Gözlerine kurban. Freddy'nin müziği hafiften arkadan duyuldu.
Şey mi? Sen niye makarna yapıyorsun?
Bilmiyorum, stres atıyor.
Tamam oğlum biraz bekle. Hı.
Evet, geçenki gece gibi dört koldan taciz yiyoruz.
Hadi hadi şuraya bak, şurayı çabuk gitmiştim.
Yok artık gitmiyor, ses kasıyorum. Gitti. Yo, bu gitti. Bak ses kasıyorum ama. Foxy uyandı.
Kaldırmıyor gönül başucumda yatarken, bırakmıyor hatıra.
Görmem gerekiyor. Freddy'yi görmem gerekiyor. Freddy'yi görmem gerekiyor abi, olmaz. Şimdi hiç açamam. Çok iyi. Tamam şöyle.
Artık koşacaksan koş.
Koşsun da cidden rahatlayalım bir ya. Kapıyı kapatalım da koşsun. Saat dört, şarjım yüzde otuz. İkisinde de yüzde on beş on beş harcamam gerekiyor. Nasıl becereceğiz biz onu?
Kötü oldu. Bu kötü oldu. Fox koş. Fox lütfen koş. Fox lütfen koş. Fox lütfen koş. Foxy koşman gerekiyor. Fox şu an senin koşman gerekiyor. Foxy koş. Foxy koş. Foxy koşman gerekiyor. Foxy koş artık yeter.
Foxy koş.
Hadi hesaplamalarım doğru tutsun yeter artık. yüzde dört imkanım kaldı sadece. üç iki.
Abi bir durun. Abi hayran bir durun be. Bir abi hayran bir durun yani.
Yavaş abi hayran. Ara sokaklardasın abi vallahi. Oldu mu acaba?
Ay, ne olur.
Çok hızlı başladı müziği. Çok hızlı başladı.
Evet, çok hızlı başladı.
Aa. Olmadı.
Hadi.
Ulan yirmi dolar için. Oo.
Türkiye'de para ediyor.
Dın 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 dın.
Boş ver. Dur, sus. Bu gece için bizim kanalımıza abone olun.
Bak bu sefer doğru diyor.
Kalbim istedim. Sen